Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafizu ales salavati ve salatul vusta. Sadakallahu azim. Muhterem cemaat-i müslimin, bir günde dersimiz gene namazla ilgili kalan yerleri inşallah tamamlayacağız. Tabi namaz çok önemlidir. Namazla ilgili o kadar çok ayet-i kerimeler var ki, mesela çok ayet-i kerime hafizu ala salavati, namazlarınıza muhafaza edin, yani dikkat edin. Ve salatul vusta, ikindi namazı için. Mesela ayet-i kerimede fe en tabu ekamus salate, eğer tevbe edip namaz kılarlarsa. Ve ayrıca namazla ilgili hatta namaz, cemaat o konu inşallah ileride okuyacağız. Bir de mesela namazın vaktinde kılma, o da çok önemlidir. Hatta İbn-i Mesud şöyle buyuruyor. Diyor ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sordum. Amellerin hangisi daha iyidir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı vaktinde kılmak. Demek ki en iyi amel namazı ne yapmak? Vaktinde kılmak. Sonra hangisi daha iyidir demişim. Anne babasına iyilik etmek. Sonra hangisi? Allah yolunda cihad etmek. Demek ki namazı vaktinde kılmak diğer ikisinden önce geliyor. Tabi namazın şartlarını biz bir bölümünü söyledik önceki dersimizde. Şimdi geri kalan kısmını söyleyeceğiz. Şimdi onun diğer şartlarından bir tanesi de namazın şartlarını abdestli olmak. Onu dün söyledik. Bir de büyük boy abdesti gerekmeyecek. Mesela gusül eğer ihtiyacı varsa, cünüp ise bu adam ne yapamaz? Namaz kılamaz. Bundan dolayı şimdi gusülden bahsedeceğiz. Gusül Şafii mezhebine göre gusül iki şartı vardır. Bir niyet, bir de bütün vücudunu ne yapmak? Yıkamak. Hanefi mezhebine göre ağzına su almak bir, burnuna su almak iki, bir de bütün bedenini ne yapmak? Yıkamak. Demek ki Hanefi mezhebinde niyet ne değildir? Niyet farz değildir. Ağzına su almak, burnuna su almak, bir de bütün vücudunu yıkamak. Şimdi bu iki mezhep arasında şöyle bir değerlendirme yaparsak, demek ki Şafii mezhebinde niyet nedir? Niyet farzdır. O zaman Hanefi mezhepli biri, onun da niyet getirmesi nedir? Sünnettir. Hanefi mezhebine göre ağzına, burnuna su almak nedir? Farzdır. O zaman demek ki Şafii mezhepli biri ne yapması sünnettir? Ağzına, burnuna su almak nedir? Sünnettir. Hatta bir imam eğer Şafii ise Hanefilere imamlık da yapıyorsa, yani cemaatinde Hanefi de varsa mutlaka bunları riayet etmesi gerekiyor. Yani ağzına, gusül esnasında ağzına su alması, burnuna su alması gerekiyor. Hatta Hanefi mezhepli bir imamın Şafii mezheplilere imamlık yaptığında o da ne yapması gerekiyor? Niyet getirmesi gerekiyor. Yani kendi mezhebinde sünnettir o niyet ama Şafii'ye imamlık yaptığı için ne yapması gerekiyor? O niyet getirmesi gerekiyor. Şimdi guslün sünnetlerini de burada ifade edelim. Guslün sünneti nasıldır? İlk önce daha boy abdesti almadan önce elini yıkayacak. Avretini yıkayacak. Varsa bir necaset onu ne yapacak? Onu kaldıracak. Necaset mesela Hanefi mezhebine göre meni necistir. Şafii mezhebine göre necis değildir. Herhangi bir necaset varsa, ister Şafii mezhebi, ister Hanefi mezhebine göre olsun, o necaseti ne yapması gerekiyor? Kaldırması sünnettir. Sonra ne yapacak? Aynen bir abdest alacak. Ve sonra o suyu ne yapacak? Bütün bedenine dökecek. 3 defa.
Tabi şöyle Şafii mezhep, Şafii kitaplarında şu geçiyor. Evvela hangi tarafını? Sol tarafını sünnet. Sonra sağ tarafını ne yapması? Üç defa, üçer üçer defa yıkaması ve sonra ne yapması? Bütün başını üç defa su dökmesi. Tabi oraya geçmeden önce dikkat edilmesi gereken yerleri ne yapacak? Onu önceden yıkayacak. Mesela örneğin koltuk altları, göbek veyahut avret o bölümler veya dizin altı, bunları daha su başına dökmeden bunları ne yapması? Bunları dikkat etmesi, bunları yıkaması sünnettir. Peki guslü vacip kılan şeyler, bir de o var yani. Mesela cinsi münasebet, ister herhangi bir şekilde olursa olsun, bir de meninin nazil olması veyahut kadınlar için hayz ve nifasın kesilmesi. Bu durumlarda ne lazım gelir? Bu durumlarda yani bu gusül vacip olur. Tabi mesela cuma günleri gusül yapmak o sünnettir. Bayram günleri veya ihram, haçta bunlar nedir? Bunlar şeydir. Bunlar sünnettir. Tabi buraya da dikkat edelim. Bir insana gusül lazım ise, ister cünubetten dolayı, ister hayz ve nifastan dolayı bu insan ne yapar? Yani ne ona yasaktır? Bu insana namaz kılmak haramdır. O halde namaz kılamaz. Bir de şey de yapamaz. Kur'an da okuyamaz. Kur'an da okuyamaz. Zikir yapabiliyor. Tesbihat yapabiliyor. Dua yapabiliyor. Yani gusül lazım olan bir insan ne yapabiliyor? Kur'an-ı Kerim okuyamaz. Ama zikir, tesbih, dua ne yapabiliyor? Okuyabilir. Hatta şöyle dua niyetiyle veya zikir niyetiyle Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir. Zikir niyetiyle Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Şimdi Maliki mezhebine göre talim amaçlı da ne yapabiliyor? Kişi Kur'an-ı Kerim okuyabilir. Yani bir öğrenci diyelim hayızda ise Ne yapabiliyor? Talim, öğretme, öğrenme niyetiyle okuyabilir. Tabi bu mezhepleri fazla da taklit etmeye gerek yoktur. Şimdi Kur'an kurslarda bu konulara biraz esnek davranıyorlar. Hemen oradan oraya taklit ettiriyorlar çocukları bu sebeplerden dolayı. Hayır, bir hafta çocuk ne yapsın? Hafızlık yapan bir çocuk, bir kız çocuğu. O bir hafta dinlensin ve dini ilmihal kitapları okusun. Yani ne yapmasın? Başka mezheplere, çünkü başka mezheplere taklit ettiğinde de bazı şartları yerine getirmek gerekiyor. Onlar da bilinmiyor. Telfik meselesi gündeme geliyor. Telfik de yani şudur. Bir mezhepten bir şey alıyorsun, bir mezhepten bir şey alıyorsun, bir mezhepten bir şey alıyorsun. Ondan sonra karışık bir şey oluyor. Bu da caiz değildir. Bu da nedir? Bu da haramdır. Muhterem cemaat-i Müslümin, namazdan önce yapılması gereken şart geçiyor. Nelerdir? Şimdi onları söyleyeceğiz. Şimdi namazın içinde farzlar rükün kabul ediliyor. Namazın dışında farzlara da şart kabul ediliyor. Yani şart adlandırılıyor. Şimdi Hanefi mezhebine göre 6 tane farz var. Yani şart var. 6 tane namazın şartları var. Şafii mezhebine göre 5 tane var. Hanefi'ye göre hani niyet getiriliyor namaz için. O namazın dışında kabul ediliyor. O şart kabul ediliyor. Fakat Şafii mezhebine göre o rükün kabul ediliyor. O hilaf lafzidir. Yani bunun fazla efendim bir şeye önem arz etmiyor. Şimdi şartlarından bir tanesi şudur. O beden iki necasetten temiz olacak. Hem görünen necaset hem manevi necaset. Manevi necaset küçük ve büyük abdest. Ondan ne olacak? Temiz olacak. O zahiri necaset bizim bildiğimiz mesela adamın vücudunun ne olması? Necis olması. Bedeni, bir de elbisesi, elbisesi de temiz olacak. Bir de mekanı, kıldığı yer. Yani adam bir yerde namaz kılıyorsa o yerin necasetten temiz olması gerekiyor.
Bir de avreti temiz olacak. Avreti kapalı olacak. Şimdi bir insan, diyelim bir erkek diz ile göbek arası kapalı olması gerekiyor. Diz ve göbek arası kapalı olması gerekiyor. Şayet eğer bu ara açık ise namaz kılamaz. Namazı caiz değildir. Kadınlar ise sadece namazda eli ve yüzü ne olacak? Kapalı olacak. Hür olan kadın yüzü ve eli açık olacak. Ve aşağı taraf bölümü açık olması bir zarar getirmez. Şimdi oraya geçmeden önce, hani bu konuyu izah etmeden önce bir konuyu ifade edeyim. Şimdi avret şayet diyelim kadının göbeği. Eğer yukarıdan göbeği altı gözüküyorsa bu namazı olmaz. Veyahut yandan avreti gözüküyorsa bunun namazı olmaz. Ama aşağıdan diyelim ayak kısmı, oradan yukarıya doğru eğer avreti gözüküyorsa bu bir şey olmaz, zarar olmaz. Namazın şartlarından bir tanesi de kıbleye doğru olacak. Kıbleye doğru niyet getirecek. Yani namazı kıbleye doğru olacak. Şimdi burada da Hanefi mezhebi ve Şafii mezhebi arasında görüş ayrılığı vardır. Şafii mezhebine göre o nerede olursa olsun kıblenin aynısına bakacak. Yani adamın kıblesi az bir hatalı ise onun namazı olmaz. Ama Hanefi mezhebine göre o bölgeye bakacak. O tarafa bakması yeterlidir. Kıblenin aynısına bakmak şartı yoktur. Şimdi böyle olunca Şafii meselesinde kıbleye yönelme daha dikkat edilmesi gerekiyor. Daha dikkat edilmesi gerekiyor. Yani kıble tam tespit edilmesi gerekiyor. Kıble tam tespit edilmedi mi o herhangi başka bir yere, o tarafa doğru onun için yeterli değildir. Ama Hanefi mezhebine göre diyelim kıble tarafına bakması yeterlidir. Biraz eğrilik de olursa kendisi tam kıble aynısına yönelmemişse de zarar gelmez.
Şimdi namazın şeyine geçiyoruz. Namazın içinde yapılması gereken. Tabi namazda namaza geçmeden önce ona lazımdır namazda huşu içerisinde olması. Bir de namazda secde ettiği yere bakacak. Secde ettiği yere bakacak. Şimdi bu bütün mezheplerde aynıdır. Adam namaz kılarken böyle yukarıya bakmayacak, mekruhtur. Ve sağına soluna bakmayacak. Namazda ne yapacak? Namazda secde yapacağı yere bakacak. Tabi şey yaparken ettehiyyatta diyelim Şafii mezhebine göre ettehiyyatta eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah dediği zaman nereye bakacak? Parmaklarına bakacak. Hanefi mezhebine göre o değişiyor. O mesela rükudayken neyine bakacak? Dizine bakacak veyahut yani o secde yapacağı yerler namazın içerisinde belli yerler var. Onun detayına geçmiyorum. Namazda besmele ve auzu getirmek Hanefi mezhebine göre nedir? Sünnettir. Şimdi dikkat çekilen yerleri ben anlatıyorum. Şimdi bunun için söylüyorum. Çünkü Şafii mezhebine göre besmele farzdır. Fatiha'dendir. Diyelim bir imam Hanefi mezheplidir ama Şafiilere namaz kıldırıyor. Bu Fatiha okumadığı zaman onun peşindeki Şafiilerin namazı olmaz. Onun için mutlaka Hanefi mezhepli bir imamın eğer başka mezheplilere namaz kıldırıyorsa şey yapması gerekiyor. Besmele getirmesi gerekiyor. Bir de bütün mezheplere göre bu önemlidir. Namaza başlarken mutlaka niyet, bir de tekbir-i taharrum. Allahu Ekber deyip de namaza öyle girilir. Hanefi mezhebin olanlar Subhaneke okuyorlar. Şafiiler ise Vecehtu okurlar, sünnettir. Burada şöyle bir şey daha söylemek gerekir. Şimdi bir insan Şafii mezheplidir. Fatiha'yı bilmiyor.
O zaman ne yapacak? O zaman Fatiha'nın yerine geçebilecek başka surelerden Fatiha kadar ne okuyacak? Sureler, ayetler okuyacak. Onu da bilmiyorsa ne okuyacak? Onu da bilmiyorsa bu sefer o kadar zikir yapacak. Zikir nedir? Subhanallah, velhamdülillah ve estağfurullah.